Hadi.
Evet çocuklar. Üçüncü videomuzu da hazırlıyoruz sizin için. Bugün kroşe tekniğini öğreneceğiz. Kroşe tekniğiyle beraber bir iki kombinasyon göstereceğim size. Bunlarla ilgili size bazı set sayıları vereceğim. Bu set sayılarına göre evde uygulama yapacaksınız. Bununla ilgili de yine videonun sonunda küçük bir video eklemesi yapacağım. Müsabakalardan derlenen sol sağ direkler, kroşeler, bunlarla alakalı olarak teknikleri göstereceğiz. Onlarla ilgili küçük de bir video olacak. Onları da izlersiniz. Evet, şimdi geçtiğimiz derste Ömer Faruk'la birlikte sol sağ direk çalıştık. Sol sağ direği iyicene öğrendik, güçlendik. Bu derste kroşeye geçiyoruz. Evet, geçen dersi küçük bir özet geçelim. Evet Ömer Faruk, aldın gardını, döndün bana. Evet, gardın bu şekildeydi. Evet, şimdi sol sağ direği göster. Evet, nasıldı? Sol ayak gidiyordu ilk de. Evet, gitti. Vurdum, çektim. Hop hop çektim. Hop hop çektim. Hop hop çektim. Evet, sol sağ direk bu. Vurdum vurdum çektim. Şimdi yumrukta şu nokta var. Döndüm bana Ömer. Yumrukta şu elini karnının üzerine koy. Evet, yumrukta itmek yoktur. Yumrukta vuracaksın, çekeceksin. İttiğin zaman rakibin gider ama geri gelir. Ama vurduğun zaman gider, geri gelmez. Onun için yumruğu vurdum, çektim. Vurdum, çektim. Tam uzatıyorum. Kısa bırakmıyorum. Evet. Şimdi kroşeye geçtik. Evet. Aldım gardımı Ömer. Evet. Kroşede şu nokta çok önemli. Yumruğu atarken yumruk, dirsek, omuz. Üçü aynı hizada olacak. Bu nasıl olacak peki? Evet. Ömer gösteriyorsun. Hop. Hop. El burada kaldı. Şimdi vuruş noktası neresiydi? İki parmak. Onlar temas etti. Yumruk, dirsek, omuz. Üçü aynı hizada. Alttaki ayağım da vuruş yönüne doğru döndü. Bu bu şekilde olacak. Diyelim dirsek yukarıda olsun, yumruk aşağıda olsun. Bu sefer ne olur? Tık. El bileği kırılır. Omzu çıkar. Tam tersi olsun. Vurdu, tık. Yine el bileği çıkar, dirseği çıkabilir. Buralar önemli. Bunun için üçü aynı hizada. Evet. Gösteriyorum. Evet. Hop. Vurdum, çektim. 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 Bu da direkt yumruk gibi. Rakibin evet. Evet. Rakibi Bu teknikle abondene etmek istiyorsam olduğum yerde ya da ileriye doğru hücum şeklinde uygulayabilirim. Yani şu şekilde döndürdüğüm tekniği ileriye doğru sol ayağımı atarak döndürerek vurabilirim. Evet, o şekilde yapalım. Tık, evet, tık, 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 tık. Çok güzel. Evet, sol kroşe çok önemli. Sağ kroşe de çok önemli ama sol kroşe kilit. Yani rakibi yakalayan teknik sol kroşe. Şimdi sol kroşe ile alakalı olarak size bir iki tane kombinasyon yaptıracağım. Bu kombinasyonları evde bol bol tekrarlıyorsunuz. Evet, birinci kombinasyon. Dön Ömer bana. Evet. Sol direk, sağ direk, sol kroşe. Sol direk, sağ direk, sol kroşe. Evet. Haydi. Hop, hop, hop. Evet. Hop, hop, hop. Evet. Hop, hop. Aferin. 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 Evet. Çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi vurdum, vurdum, vurdum. Bam, bam, bam. Aklınızdan nota oluşturun, notaya göre yapın. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Evet, hızlı yapacağız bunu. Evet, şimdi ikinci kombinasyona geldik. İkinci kombinasyonda sağ direk, sol kroşe, sağ direk. Evet. Sağ direk, sol kroşe, sağ direk. Evet, bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Aferin. Bam, bam, bam. Evet. Bam, bam, bam. Aferin, vurdum, çektim. Hemen çek, vur çek. İtme. Aferin. Evet. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde yapacağız. Üçüncü kombinasyona geldik. Üçüncü kombinasyonda sol kroşe, sağ direk, sol kroşe. Yani ne yaptım? Rakibi yakaladım sol kroşeyle. Sağ direkle vurdum, sol kroşeyle bitirdim. Evet. Sol kroşe. Hop, hop. Dirseğim kapalı. Evet. Evet. Aferin. Evet. Evet. Şimdi sizinle istasyon yapacağız. İstasyonu kısaltacağım. Sizin daha uzun yapmanızı istiyorum. Evet. Ömer karşımda, gösterdiğim 3 kombinasyonu da peş peşe yapacağız. Birinci kombinasyon bitecek. Yer hareketi yapacağım. İkinci kombinasyon bitecek. Yer hareketi yapacağım. Üçüncü kombinasyon bitecek. Yer hareketi yapacağım ve çalışmamız bitecek. Evet. Haydi. Sol sağ direkt sol kroşe.
Evet, 1 2 şimdi. 3 şimdi. 4 şimdi. 5 şimdi. 6 7 8 9 10. Hemen yattım yere, 5 tane şınav. 1 2 3 4 5. Çok güzel, kalktım. Evet. Sağ direk, sol kroşe, sağ direk. Şimdi 1 vur çek. 2 vur çek, hızlı. 3 4 vur çek. 5 6 7 8 9. Evet, 3 tane şınav. Nefesten bu arada. 3 tane şınav. Evet, nefeslenmek çok önemli. Şu anda maskeyle çalışıyoruz. Bu da ister istemez biraz zorluyor bizi. Evet, kalktım. Son çalışma. Kroşe, direkt, kroşe. Şimdi. Kroşe, direkt, kroşe. Kroşe, direkt, kroşe. Kroşe, direkt, kroşe. Daha seri. Bam, bam, bam. 4 5 6 7 8 9 10. Evet, şimdi yattım yere mekik. Tam tersi mekik. Evet. Yattın, yattın, yattın. Ayaklar bükülü. Bükülü. Evet. Haydi kalkıyorsun, yumruk atıyorsun. 1 10 tane. 2 3 4 5 6 7 8. Çok güzel. Evet. 9 10. Çok güzel. Kalktın Ömer. Evet. Evet çocuklar. Size yoğun eforlu, yorucu bir idman paylaştım. Bu idman için yanınızda bir kişi olmasına illaki gerek yok. İdmanı nasıl yapacaksınız? Son yaptığımız üçlü kombinasyon. Ondan önce ısınma videoları attım. O videoları izliyorsunuz. 30 dakikalık birinci videomuz. Onu yapıyorsunuz. O bittikten sonra geliyorsunuz. Bu yaptığımız kombinasyonu başlıyorum.
3 hareketi birden. 1, 2, 3. 3'ü bir set oluyor. 3'ü bir set oluyor. Bunu 5 defa tekrar ediyorsunuz. En son yerde mekik şınav çekiyorsunuz. Soğuma hareketleri yaparak bitiriyorsunuz. Soğuma hareketleri de tüm videolarımın sonunda var. Birinci, ikinci, üçüncü videolarımın sonunda var. Oradan soğuma hareketlerini yapabilir, idmanınızı bitirebilirsiniz. Evet. Ömer, durumlar nasıl?
Durumlar süper.
Evet. Bol şans.
Его нахождение. Вот это да! Вот он, левый боковой, который мы ждали.
Мощнейший левый крюк, и все закончено.
Это страшный нокаут.
Well, there he touched him with the left hand of the body and a right hand. What a shot! And just like that.
Hard right hook by Ponce de Leon, and the referee waves it off right away. That is a knockout immediately as referee Tony Krebs.
The legs are buckled. Bellew's going for it. Bellew flat out here. What's Makabu got? He's in trouble. He's stopped. Bellew's done it. Everton, Goodison Park goes berserk. He's destroyed Makabu.
Looks like he's starting to clear his head a little bit. There's that punch again.
Curtis Stevens knocks him down.
This fight's over, Kenny.
He's out. It's over.
This fight's over.
Stevens has knocked out Ramon.
And there's the power that we've been talking about, that vaunted power.
Done well for him. Yeah, forcing a bit of an uncomfortable tempo and pace. Oh!
Oh, wow, it's Goes down! Well, you question Deontay Wilder's power. The proof is in the banana pudding as he just turned the...